yirmi Mayıs stadından herkese sevgiler. Ege Üniversitesi sahasında Çiğli Belediyespor'u ağırlıyor. Mücadelenin hakemi yardımcılarından işareti aldı ve doksan dakikanın ilk düdüğü çaldı. Ben Ömer Yılmaz. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Kaleci Eren aldı topu. İleriye doğru uzun bir degaj. Savunmada Muhammed indirdi topu. Tekrar yükseltilen top. Bir hava topu mücadelesi orada. Muhammed tekrardan yükseldi. İndirdi topu Doğukan. Bıraktı arkadaşına. Savunma arkasına pas. Orada bir ikili mücadele. Halil aldı topu rakibinden. Çizgiye doğru indi. Merkeze doğru pas. Bir vuruş kalecinin üzerine. Çok etkisiz bir şut. Duran top şansı konuk ekip adına. Diye doğru bir orta. Bir kafa direkten döndü. İkinci vuruş yandan dışarıda. Büyük bir şansı kaçırıyor Çiğli Belediyesi. Kaleci Eren bıraktı topu arkadaşına. İleriye doğru uzun bir top. Karşıladı savunma. Mert bıraktı Kerim'e. Kerim boşa koşu atan Halil'e bıraktı. Halil vurdu ve gol. Çiğli Belediyesi bir sıfır öne geçiyor sevgili izleyiciler. Dakika yirmi iki. Çıkarken yapılan bir hata ve bu hata pahalıya mal oluyor. Konuk ekip atağa çıkmak istiyor tekrar. Serkan aldı topu. Bıraktı sola Mevlüt. Bir çalım. Verdi topu Doğukan'a. Doğukan sürdü topu. Mevlüt içeriye baktı. Ortayı yaptı. Topuk pası, vuruş ve gol. Çiğli Belediyesi iki sıfır öne geçiyor. Halil kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor sevgili izleyiciler. Dakika otuz üç. Çiğli Belediyesi soldan geliyor. Mevlüt bıraktı topu. Orada bir verkaç. Mevlüt içeriye doğru giriyor. Mevlüt gidiyor. Bıraktı topu. Kerim atladı. Mert vurdu ve gol. Mert takımını üç sıfır öne geçiren golü atıyor. Dakika elli altı. Çiğli Belediyesi Kerim'le geliyor. Kerim bıraktı Hasan'a. Hasan uzaklardan kaleye baktı. Bir vuruş kaleci Eren. İkinci pozisyon, top kornere gidiyor. Savunma girdi araya. Ve mücadelenin hakemi doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor. Çiğli Belediyesi deplasmanda Ege Üniversitesi'ni üç sıfır mağlup ediyor ve zirve takibini sürdürüyor.